Mübariz Mansimov, dünyanın en değerli adamlarından biri. Hiç yan yana gelmedi. Ama Türkçülük, Turancılık davasına hizmetini her zaman duydum. Okuttuğu öğrencilerden, burs verdiği öğrencilerden, yaptıklarından duydum. Aynı istikamet üzere olanlar birbirlerinden haberdar olurlar. Sen hiçbir şeyken, tüm itibarın bitmişken seni yanına aldı. İtibar verdi. Her şeyi para verdi. Ve sen gidip bazılarıyla anlaşıp FETÖ'cü diye adamı içeri attırdın. Mübariz FETÖ'cülük. Ya buna deliler bile inanmaz ama yapıldı bu ülkede. Milyar dolarlık yerini aldınız, adamın el koydunuz. Marina. Ve Bodrum'daki marina. Ya sen devlet memuruydun, emekli oldun. Sen nasıl alabiliyorsun milyarlarca dolarlık yeri? Ama doğru, sen üstüne almadın. İkili anlaşmalarla senin yüzden garanti altına alındı. O Azerilerin üzerine yapıldı, Azerbaycanlıların üzerine değil mi?